Baran bize artistik yapıyordun biz.
Arasın.
Unlost T V izleyerek geldik buraları diye. Hadi bakalım göreceğiz seni Baran'ım.
Hadi bakalım.
Yani ben
Rahat ol oğlum.
Hadi bakalım Baran'ım.
Ben pembe top oldum, harita pembe diye.
Elraenn mi Rayne mi Eray'ım? Ya Veysel dur bir gözünü seveyim. Gece gece biz derde sokma ya.
Burada...
Nasıl oynuyorduk biz bunu?
En iyiler önden gider kardeşim.
Evet ben galiba...
Kanka bir buglanıyor mu sunucu sizde?
Evet.
Bende hiçbir problem yok.
Kim kurdu?
Ben kurdum da yani.
Ama bak
bin megabit internet zannetmiyorum bir şey olacağını.
Avru...
Ya Alp gittin Çorlu'dan sunucu kurdun. Işınlanıyoruz kanka ya.
Çorlu ne ulan?
Aşağı düşüyorum. Eray elendik biz.
Yo yo ben iyi attım.
Ben de iyiyim.
Bakayım.
Ben kötü attım.
Ben değilim.
Size bir do- do- dost tavsiyesi vereyim. Ee, küfür etmeye başladığınızda oyun oynamaya devam etmeyin. Öyle ol- olunca çok kötü oluyorsunuz.
Evet, galiba.
abi ben hep kötü olduğum için benlik bir şey değişmiyor galiba ya. Ben kaç attım lan?
dört.
dört güzel.
Ben on attım kanka.
Abi sen
ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun?
Ya sen ne yapıyorsun?
İnatla devam ediyor ya aynı yerden.
Tamam tamam.
Sakin olalım.
De on attı. Tamam.
Cantu abi de on atmış, tamam sakin.
Oğlum Kemal'e benzemiş lan tipi. Senin topun.
Kilitlendi.
Adam bırakmıyor peşimizi ya.
Ben sonuncuyum.
Adam biraz hoş olmadı ya.
İyi biz, biz iyi atmışız beyler.
Oğlum adamlar Baran, Eray ve Dız şu an ilk dörtte.
Evet, burada tek atma şey var burada.
Abi, Abi.
Haydi bakalım.
Bir piksel miydi abi?
Abi bir piksel bu. bin dokuz yüz yirmi bin seksen ya. Onu bulursan atıyorsun.
Ananı.
Kim o acele eden?
Ben abi ben.
Ben gönderdim ya. Aha.
Ben atamadım.
Tamam ben tek attım, toparladım bizi.
Aa, Delikten geri döndü benimki.
Eski
Bu ne oğlum?
Olur.
Ananı.
Hey.
Gir.
Oh.
Şeye başlıyor muyuz?
Merhaba ve selam abi.
Evo. Burada tek atamıyorsanız falan.
Blame blame serbest mi hocam toksiklik? Nasıl?
Evet evet.
<laughs>
Toksiklik
Biz her an toksiklemeye şu an meyilliyiz.
Arkadaşlar zirve buz gibi. Soğuk. Esiyor.
Abi bizim toksikler de hep küfür olduğu için şimdi biraz sıkıntı ol- Allah Allah. Ulan ne salak yer ya bura. Allah Allah.
Kafayı yiyeceğim
Hobbit'e girdin ha.
Vallahi bak yine delirdim. Ben bu oyuna girince sinir seviyem şu oluyor ya.
Ana.
Anam be anam.
Ama burada kalma burada. Bunu yapma.
Helal Evrim be, medarı iftiharımız.
Anlas hani takımdık amına koyayım. Neredesin oğlum? Scroll yapınca çıkıyorum. Kanka scroll yapınca çıkıyorsun amına koyayım ben seni.
Oğlum yedi vurmuş yedi.
Kanka scroll yapmak gerekiyor Unlost'u görmek için. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim bu oyunda. Yıllardır oynarız yani.
Oğlum yayın heyecanı. Normalde çok başarılıyım da.
Ali Mert Fan Club sen geri zekalı mısın? Ben adamlarla sabahtan beri Discord'dayım. Oyuna başladık. Hala Unlost seni Discord çağır diyorsun. Oğlum sen maymun musun ya?
Allah Allah.
Ya burada benim bir vuruşum var Eray. Oyunun literatüründe yok. Yapımcılara falan gönderdik.
Ay ben senin vuruşuna boydan gireyim kanka.
Abi kaç vuruyorsun peki orada? Bir mi? Tek mi?
Abi bak boru var ya.
Bro çok efsane bir vuruş o.
Çikolata rengi borular var ya. Full onun üzerinden gidiyor top ve tek atıyor imkansız bir şekilde.
Evet. Bizde vallahi öyle bir şey yok da Baran'ım sen biliyor musun bak? Bunları duyuyor musun?
Ben onu canlı izleme şerefine
Evet, evet, evet.
Evet.
Aynı şey yaptım. Ben nasıl buraya düştüm?
De evet evet diyor ya. Hop bidik.
E o devam değil mi?
Devam devam. Şimdi kanka bir hesaplama yapıyorum da. Vurdum lan.
Yap kanka.
Amına koyayım.
Emre abi sanki video izliyormuş gibime geldi de.
Yok o yapmaz öyle şey ya.
Kardeş bu videoları biz çekeriz yani öyle söyleyeyim sana yani.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir Avrupa'da derece yapan arkadaşımız var bizim bu oyunda. Bizden yedi sekiz tane falan şey aldı. Click. Move. Yani
Ve biz V S mi atıyoruz abi şu an?
Kanka bak, Bak kanka bu oyunu bu oyunu biz açtık kanka Türkiye'de öyle söyleyeyim yani sana.
Eray sen beni mi takip etsen ya?
Oğlum biz harbiden bu oyunu nasıl keşfettik ya?
Bilmiyorum ki.
Ne abi?
Abi biz de biz de Kemal'lerle oynuyorduk abi eskiden bunu. Biz direkt mesela direkt kasinoyu keşfettik burada hani. Bizde hiç böyle şeyler olmadı.
Var, var, her şey var.
Vallahi. Biz oralarda takılıyorduk böyle milleti trollüyorduk.
<laughs> İyi dostlar edindim.
Vallahi.
Oralarında manyak takılıyorlar bu oyunun ha Eray. Orası güncel yani oyunun.
Abi ben gidip, ben gidip bir ara trollüyordum abi serverları da sonra yani bayağıdır girmiyordum oyuna. Benim asıl aslında bu oyunun olayı milleti trollemek sarıyor yani.
Ana-
Abi ayıp oluyor bu arada ya.
Evet.
Yo yo.
Hop.
Abi hiç Mertcan Bahar'ın götünü yalamak istedim mi? Kanka siktirin gidin bak şu gece gece size ne oluyor ya kanka? Oğlum bir kendinize gelin ya.
Demedim ya.
Eray bu kalkınca mı inince miydi lan?
Ha,
Hangi?
Nasıl yani?
İnince, inince.
Ne? <laughs> Nasıl yani?
Kanka ininceymiş kalkınca olmuyor.
şey ya. Tamam inince attım. Ya buraya nasıl geri geldi?
Emir abi biraz şey yapsanız da ben tek başıma olmuyor biliyor musun?
Aa tek attım.
Aa.
Çok oğlum çok güzel attım da beş vurdum ya.
Azdır oğlum.
İlk başta yüksek boruya girmen lazım. Bir aşağıdaki de oluyor ama
Oha oğlum ne yapıyorsun sen? Gördün mü Annos'u?
Kanka inan görmek istemiyorum. Rezillik.
Adam magma tabakasında amına koyayım. Sukulu aşağı çekiyorum şu an.
Rezillik. Bak ben C S'yi bu kadar kötü oynasam var ya beni asarlar asarlar ve havuza atarlar beni.
Doğru.
Abi göğsüyle oynuyor.
Ya göğsümüzden eldiven bıçak çıkartmışlığımız var.
Oo Sercan ne oldu? Ha? Konuşma.
Abi, abin oğlum o senin.
Abi sesler geç geliyor internet
Oha ilk defa soldan giden birini görüyorum lan.
Abi soldan git. Sağdan mı gittiniz siz?
Evet.
Ben sağdan gittim.
Ana!
Ama gidemedim. Sol daha iyi bence.
Ne bileyim hep öyle alışmışız kardeşim.
Ben aşağı düştüm ya.
Ya nasıl buradan aşağı sektim?
Of Evrim.
Ulan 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 aşağı düştüm ya.
Baran üç vurmuş.
Bir ton artistik yapıyordun.
Dızcı on altı falan vuruyor.
Kanka.
Evo ne yapıyorsun?
Kanka.
Tanıttırmalı taktiğini yap. Salak.
Neyse altı vurdu.
Tam buradan aşırttırmalı tek atış.
İçeri giriyorum.
Aynen.
Oy.
Güzel.
Güzeldi.
Güzel.
Kaç? Birinciyim lan, ne konuşuyorsunuz? Alp sen ne konuşuyorsun oğlum?
Yavşak, aynı takımdayız.
Tam niye konuşuyorsun oğlum bana o zaman?
Beyler böyle.
Göt bana niye konuşuyorsunuz o zaman?
E abi Cantu abi konuşuyordun, sonuncusun abi bu arada.
Al işte.
Oh.
Ben biliyordum bunun geleceğini.
Harita e, göstereceğim ben.
Tamam abi. Ben söyleyeyim dedim mi sadece?
Oğlum bizde misafire nezaket diye bir şey var.
Abi gördük biraz önce götümüzü siktiniz C S'de, affedersin ama.
Tek atılır la.
Estağfurullah, gayet baş başa giden kıran kırana mücadeleli bir rekabetçi maçtı.
Rast'taki çok fenaydı abi.
Tek atmayı denemiyorum ya.
Gururumuz incendi oyun. Evet.
Oğlum Eray <laughs> kanka sen ne yapıyorsun?
abi Ne oluyor ya?
Oğlum yavaş vur la.
Kanka. Sinir krizi geçirdi.
Abi sağdan vuruyordum, geri attı beni ya.
Evet oradan girmeyince kötü oldu.
Bak, Sağdan kanıttırmalı yap. Bilardo seviyor musun?
Bilardo ben oynayamıyorum abi hiç. Bence zor bir bence zor bir spor
abi.
oynadın, Oynadın kanka.
bilardo.
Oğlum, Vurdun lan.
Yaptın şu an.
Evo sus lan, altımdasın. Bu anı bekliyordum.
Hah tamam. Sen bana laf söylüyordun. Scroll'un altında sen varsın şu an.
Evet o kötü oldu ya vallahi.
Hep de kırmızı vurulmaz ki. Bakıyorum şöyle bir.
Cantu abi bu, bu map'ti değil mi?
Evet.
Evet evet tam burası abi.
Abi aynısını yapmazsın diye ümit ediyorum.
Aynısını.
Abi o hayatta bir kere olacak bir şeydi zaten.
beş tekrarda yaparsın abi.
beş yıl önce oldu. Yıllardır izletiyorum klipleri.
Belki de o bir bug'tı ve düzelttiler yani, öyle söyleyeyim.
Emir abi buradan vurmuştu.
Kanka ben çok acele ettim.
Ben, Ben tek deliğine üçte girdim, sayılır mı?
Hayır.
Saçmalamaya başladım ya.
Tamam.
Biz başta Eray'la birlikte dışarı uçtuk bir de.
Oğlum ilk etaptasın sen hala.
Kanka bir musibet yani, geldi başıma da.
Ben niye geri döndüm abi oradan? Ne oldu bana?
Kanka Şans.
Hocam kader işte. O bazen geri gönderiyor. Bak vurdun o rampadan kanıttırmalı cuk diye girdin. Abi.
Çok ilginç şeyler oluyor ya.
Bak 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 nereye gittim bak. Abi ne gıcık şey bu ya. Şuradan vururum.
Çok iyi.
Ya ben senin ananı sikeyim oyun kere. Amına kodum oyunu.
Evrim abi hatırla, sen demiştin. Küfür edince vurmuyorduk hemen.
Nefes al.
Burundan al, ağızdan ver.
Geleceğim.
Araştırmanı öneririm.
E bu papatya çayı.
Papatya tarlasını sik.
Abi sen ona rağmen on vurdun, ben on bir vurdum. Senden önce attım bir de. Ben neredeyim? Emir bize ne oldu kanka, bu ne?
Evet.
Ben kırk beşim.
Abi biraz çabalasanız.
Şey yapmasana çok.
Hızlıcım hadi hızlıcım.
Tamam da.
Bunu ortaya mıydı? Nereye vuruyorduk?
Şimdi burası ikiye ayrılır arkadaşlar. Bu sekizinci harita özeldir. Tek atanlar ve atamayanlar olarak.
Tamam, biz hangisindeyiz?
Ben abi.
Yok.
Kaç?
Ananı seveyim ya.
Abi galiba kimse atamadı.
Ya ben atıyordum normal.
Elraenn sana sokar. Eray sen yayıncı değilsin Elraenn. Veysel bak sabahtan beri benim canımı sıkma.
Lan?
Deli misin manyak mısın anlamadım.
Eray, Eray beni izle. Eray.
İzliyorum abi.
Oğlum.
Neredesin?
Kanka gittin ya. Beni izle.
Ben, ben, ben buradayım, ben buradayım.
Dört attım ya.
Yok yok gittin artık.
Evet çok iyi.
Bak buradayım.
Ha bak şimdi bak.
Eray sola doğru.
Bak. Bak şimdi kanka. Ha.
Abi
Çok iyi.
Oğlum çok vurdu ya.
Açın yok gibi ama. O.
Bak. üç. Allah bereket versin.
İki kere dışarı çıktım bu el.
Ya dışarı çıkmada artı bir daha yazıyor.
Gir alan. altı ya altı. Hızlıca iki vurmuş. Hızlı sen iyisin lan bu oyunda.
Abi diyorum ya ben Cantu abilerle büyüdüm ya. İzledim hep.
Ha.
<laughs> Eyvallah bro.
Ben de büyüdüm de bir problem var galiba.
Harbi Baran ne oluyor?
Sen büyüyemedin bence Baran.
Ben büyüyememişim.
Lan buradan bir şey atıyorduk, şuraya giriyorduk.
Tek denemez ya boşver.
O kim denedi biri giremedi.
Ben başından ben başından döndüm ya.
Ben,
Benden bir tek gelir oradan.
Eray,
Nice.
Lan?
Efendim?
Alp bakıyor mu lan göt?
Ne diyorsun lan?
Bakıyor mu? Uf.
Neye?
Oğlum ben bakıyormuş gibi attım var ya çok iyi.
Ben bu sefer çok güzel attım.
Oğlum oradan geldi yine dört vurmuşsun Eray.
Abi o da yani tadı tuzu ne yapayım Allah.
Yukarıda mı denedin?
Yukarıda denemedim. O alta indiğim zaman bir kere bir çarptım orada oldu. Annos abim kaç attı? dört.
Annos abin <clears throat> sesin gelmiyor. Çok yukarıdayım galiba. Ne oluyor oğlum? Dördüncü sıraya nasıl çıktım ben bu kadar kötü oynayarak?
Güzel güzel kanka.
Ya Bora,
Az kaldı. Dızda geçtik mi?
Şimdi
Abi, bizim son üçe bakar mısın?
Abi Aşağısı çok yakın ama bize. Aramızda puan farkı
Bizim takıma ayıran dız var bak. Geçmeniz lazım ona eyvah.
Oğlum, mental gitmiş sizin beyler.
Allah.
Abi niye o kadar yavaş gittin?
Özel bir teknik.
Ben nereye girdim? Oo, tek mi attım?
Oğlum tekten çıktı.
Oha. Çok iyi gitmişsin lan.
İki attım. İki attım vallahi.
Ben de iki attım yani ama sen güzel çıktın oraya.
İşte o girseydi var ya.
attım galiba.
Neyse.
Güzel Eray iki attık Eray iyi.
Evo.
O herkes iki atmış ya.
Ben üç attım, merak etmeyin.
Oğlum biz hiç bu haritada tek attık mı ya?
Ay.
Bir kere.
Baran.
Golf oynayan kangal kuçu kuçu.
Baran iyi gidiyordun kanka, ne oldu lan sana?
oynuyorum ya.
Sen doğru kişi izledin emin misin Baran?
Geziyor, Haritada geziyor.
Baran sen kendine müzisyen mi izledin kanka?
Evet,
O bizi mi izledin yani o zaman? Ben anlamadım.
Oğlum, en, kan- en kanser yere geldin şu an var ya. O kadar kötü ki buradan.
Biraz daha vurdu.
Bak bak ne yapıyor bak.
Tam sağa doğru kanıttırmalı. Tamam.
Çok iyi. Helal.
İyi bari.
Tamam olur o iş.
Helal olsun bana.
Öyle yap yazıyor bir de amınız.
Hey sorma. İyi beş vurmuş çocuk yine ya ama iki vurmuş herkes. Güzel.
Eray toparlanman lazım. elli yedi ne full kırmızı amına koyayım şeyin.
Hmm, burada ne yapıyorduk?
Hmm.
Overpass.
Bizim harita.
Mesela da artistik yapıyordu benim gerçek hayatta golfüm var diye.
Nasıl yapıyorduk lan bunu?
Nasıl durdu bu ya bu burada?
Ben- Bir dakika bu nasıl burada kaldı? Aşağı düştüm.
Ben nasıl-
Emre abi biz de düştük.
Ben de düştüm.
Nasıl düştüm?
Ana.
Ha, ben şu anda sesimi çıkarmıyorum daha sona gelene kadar.
Orası bug'lı.
Orası bağlı.
Ee, bu arada tek atamıyorsanız alt F dördü basın.
Map-
Uğraşmayın yani boşuna.
Evet düzelt.
Kanka atamadım ya.
Evet. Emre abi net bakıyor videodan da.
Oğlum, sana diyorum ki o videoları biz çektik biz.
İzliyor zaten o da çaktırmıyor profesyonel.
Abi üçüncüsün.
<laughs> Mesela ne yapıyorsun?
A- abi top burada duruyor mu normalde?
Ben
Meraktan soruyorum.
Üçüncüyüm lan.
dört gitti ya.
Hala mı üçüncüyüz ya?
Ya biz bu oyuna nereden girdik abi ya?
Oğlum Alp bayağı iyi oynamış lan.
Abi Pummel da oynayabiliriz dedim ben.
Allah, tamam.
Doğru dedin abi.
Onu dedim kabul etmedim mi Eray?
Yani.
Ben şey dedim biz golfte iyiyiz dedim.
Ama olur tabii.
Sen bir de onu çekmedin Eray.
<laughs> Evet.
İnanamıyorum.
Oğlum Eray nasıl da kaybetmiş amına.
oynuyoruz biz köpek gibi.
Lan Pamuk'da çok iyiyim ben ya.
Geçelim buradan Pummel'a isterseniz.
Pummel abi istiyorsan e, bu map'ten sonra oynayalım bir de Pummel harbiden.
Vallahi.
Bana uyar valla.
Eğlenceli olur ya.
Tamam Pummel oynayalım.
Maksat beraber oyun oynamak.
Tamam abi Pummel oynayalım.
Abi, Pummel'da var ya, uuu.
Pummel oynayalım Kişi nasıl olacak lan Pummel?
Bir de Pummel'da abi playlist var. Gördünüz mü onu? Yeni geldi.
Biz o kadar bilmiyoruz.
Biz onu da bulduk.
Ya ben-
Biz onu da bulduk.
Pummel'da böyle yirmi tane map açabiliyoruz şu an.
Ben gördüm.
Çok eğlenceli.
Aynen aynen.
Ne oluyor yani?
Ama- Üzerine oluyor mapler ya.
Aynen, aynen.
Yani yeni map'ler geldi. İnsanların oynadığı map, e, insanların yaptığı map'leri oynayabiliyoruz.
Şey abi- C S G O gibi workshop geldi de Pamela.
Aa tek attım.
Aa, Aa tek attı lan biri.
İnan.
Neyse Eray atmış. Sıkıntı yok sonuncu.
Helal Eray.
Bak yine R P yapıyor Eray.
Tamam.
Adam burada oğlum. Allah Allah.
Pummel'a geçelim mi direkt? Pummel'a geçelim mi? İster
Geçelim abi, bu map bitsin geçelim bence.
Tamam.
Kaç şeyimiz kaldı? Ya map bitmeden de geçebiliriz. Az çok belli gibi yani.
Mi? Yo abi Dızcı. Ya yenebilir.
Bir tane tek attın ya götün kalkmasın şimdi yani. Sonra yine sıçacaksın.
Dızcı sen kaç vurmuşsun? otuz.
Bekle ben comeback atacağım.
otuz değil.
Benim kaç vurdum belli. Zaten.
Sen niye oyun başından beri, yayın başından beri yemek yiyorsun? Yeter artık ya.
Harbiden oğlum.
Stres atıyor.
Üç haneli yasak bu arada. Üç haneli vurmaya çıkmak. Ona göre ilerleyelim yani.
Eray sana diyor.
Ben hiç atmadım. Ben dokuz attım max.
Abi.
Cezası ne?
Üç haneli... Lan öyle mi diyor?
Üç haneli dokuz.
Ulan zaten max on beş atabiliyor şeyde.
Üç haneli vurunca ne oluyor?
Totalde yüzü geçmedi abi.
Terbiyesizler ya.
Abi top burada duruyor muydu ya?
Abi-
İlk delik mi tek atıyordu?
İlk delik daha iyi.
İlk delik tek atıyor.
İlk delik daha iyi.
Ben tek attım yine.
İyi o zaman.
Tek değil, tek değil.
Daha yapmış.
Tek değil mi?
Değil,
Yok tek değilmiş. Daha iyi.
Tek değil de ilk deliğe girmek daha iyi.
Ay burası mı ya?
İki atabiliyorsun ilk deliğe girersen.
Aynen.
Evet bak atıyorum şimdi Eray gel izle.
İki, iki miydi? Üç müydü ya?
İki tane maymun burada baksana bize.
İki kanka.
Ne şakalar yapardım şimdi.
İki nasıl atacaksın lan?
Aa, attım.
Alp üç atıyorsun.
Vallahi iki attım.
Ben de iki attım.
İki atıyorsun oğlum iki.
İki atılıyor mu ya?
Ben niye
burayı
Evet.
Aa, helal.
Bak attı işte.
Helal.
Eray geometri.
<laughs> Attı işte.
Nasıl gitti? Unlost'u bir izliyoruz. Unlost bok yoluna gitti.
Vuracak.
Kanka ben bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Ben niye?
Ben dıza bakayım kaç atacak.
Ben boka gittim.
Yok yok.
Düzü sizin Pummel Place hazır değil mi?
Onu mu oynayacağız ya?
Abi?
Kendi oyunlarını oynamayalım mı?
Kendi oyunlarını değil bence.
Abi playlist?
Yeni maplerini oynayalım bence.
Orijinali oynayak ya.
Tamam o zaman okey.
Benim indi abi, ben o zaman bir tur dönüyorum golf.
Ya bazı yeni maplerde bug var ya. O yüzden.
Tamam abi olur.
Şey olmayacak değil mi? Ee, zar atmalı değil.
Yok zarar o çok uzun sürüyor.
O uzun sürüyor ya.
O bitmez de bir de.
Aa mini game mi direkt? Zarlı daha güzel değil mi lan? Stratejiydi o.
Abi zar çok uzun sürüyor ya. Bir de ka- kalabalığız ya.
Hmm.
Onu dedim oğlum, turn bitmez ya orada.
Bilmiyorum o ben o fark etmez.
Zarlı daha çok sarar bence de ama evet uzun sürme durumu var.
Az- Az kupa yapıp
dört ve dörtten.
Evet abi.
Az şey yapıp zarlı yapabiliriz. Az olunca iyi olur belki, ne bileyim.
Zarlı mı olsun chat? Vallahi bana fark etmez ama eee, çok uzun ne kadar sürer ki? Aa!
Bilmiyorum, ç- Çağrılarla biz yaptığımızda herhalde üç saat sürmüştü.
Oğlum iyiyim lan sonradan açıldım bak Eray.
Abi evet o çok uzun sürüyor ya.
Ama ben ondan daha çok
dört beş kupa falandı galiba.
beş kupa falan yaptık biz tabii. Herhalde.
Ya biz iki üç yaparsak.
Kanka Cantu abi geçmek bir S S alayım da şurayı.
Ne? Ya, oğlum.
Bak şöyle aldım güzel.
<laughs> Evrim abi ucundan çarpıp durdu ya.
İki, bir atıyordum yanlışlıkla ha.
Burada bir değil de iki vuruluyordu herhalde ki vuran var.
Vurduk vurduk abi.
Ajda-
Vur ve vur, aman bir şey bırakma amına koyayım.
Oğlum chat şu ara Ajdar'ın TikTok'taki yayınlarını görüyorsunuz mu? Ajdar'la bir yayın mı yapsak ya? Ne diyorsunuz?
Ya, oradan tekte atarsın.
Oğlum nasıl var?
Baran.
Hı- hızlı kanıttırmalı, maksimum sol açıdan.
Hızlı kanıtmalı, iki duvardan çarp.
Tanjant,
Abi,
Sana öğrettim.
Evet.
Oğlum niye oraya attın?
En kötü şeyi yaptın lan.
Abi Baran
Sen büyük... Yok bu yalan söylüyor. Bu.
Sakın sağda solda.
İzlememiş.
Abi.
Unlost izleyerek büyüdüm deme sakın bir daha sağda.
Sakın.
Deme deme oğlum deme.
Vallahi abi rezil eder.
Evine gidiyor.
Ben golfü Evrim abiden öğrenmiştim. O zamanlar bu kadar iyi değildi.
<laughs> Evrim burada sinir krizi geçirdiği bir an var.
Ben-
Bak tam burada. Şu dönen şey var ya.
Of.
on beş kere vurdu.
Evet evet.
Bir şeyleri parçalamıştı. Çatır çutur ses geliyordu.
Şimdi gelişmiş bayağı iyi.
İyisin Emir abi.
Nasıl yaptım ben bunu?
Ya burada kalan varsa zaten
Konuşalım. Kaldım.
onlar da olduğu için
Birileri kaldı bunu söylerken.
Evet, merhaba.
kalıyordur yani. Oyun bug'lı sonuçta.
Abi ben nasıl kalabildim ya ya. At şimdiden ya. Burada da kalmaz artık bir zahmet ya. Heh.
Ben çıktım oyundan.
Vallahi billahi bu nedir ya?
Ben dedim abi bunu bitirmeyelim diye. Onları falan iyice kanser bunlar.
<laughs> Ya yedik.
Bak.
Kanka bu map'in en kötü şeyi ne biliyor musun? Çok iyi bir sikmiş gibi.
Oo.
En son haritada böyle bir beş dakika map'i gezdiriyor sana. Hiçbir şey yapmıyorsun. Tek vuruş beş dakika map'i gezdiriyor sana burada.
Ha, geliyorum ben oyunun başında.
Abi. <laughs> Niye A F K'sın?
Cantu abi rovaşata vurdu şeye mouse'a. <laughs> Görmeniz lazım bak.
İyi oldu kanka ya günün sonunda.
Olur gibi. elli saniye. Nefret ediyorum ya ben bu oyundan.
Hiç öyle düşünme.
Abi metanesini koru.
Siktir git oğlum ya. Böyle, böyle bir şey olamaz.
Ben oyunda değilim abi.
Ya oğlum. Heh.
O da olmasın artık.
Eray şöyle düşün.
Utanmasa buradan yeşil gidecek.
Eray ilk dörtte iki tane bizden var, öyle düşün Eray.
Bakalım.
Kanka ben sinirlendiğimde hatırlıyor musun? Buradan da beni aşağı uçurmuştu. Her şeyin üzerine.
Aa. Emir iyi gelmiş ha. Abi biz kazandık galiba.
Yo bir dakika.
Nasıl yani?
He. Belki yersiniz dedim de.
<laughs>
Belki anlık bir boş. Bu son değil mi?
Ama kazanabiliriz de.
on altı sondu galiba.
on sekiz
Şey var.
on sekiz miydi pardon abi?
Abi buradan ne yapıyorduk ya?
Acaba şöyle atsam gider değil mi?
Şimdi biz hepimiz bir atsak onlar on beş atsa.
Yapma be.
Bak. Aa tek attım.
Eray tek attı.
Tek attık. Tek tek.
Tek atmak çok kolay burada. Benim bulduğum bir yöntem var.
Aa, ben de attım ama iki attım ben.
Yo ben hiçbir şey atamadım.
Hadi abi bir on beş bekliyorum senden.
Beyler fokus.
Çok kötü attım.
Olur mu? En fazla birinciliği verin, ne olacak?
Ulan yukarıda şey yokmuş.
Abi R T Web yirmi iki bozuk mu bu? Ha.
Nasıl yani?
Ben yanlış yere bakıyormuşum pardon abi.
Allah rızası için nerede durduğuma bakar mısınız?
Bakayım.
<laughs> Baran.
Orada nasıl duruldun kanka? Orada normalde atıyor kendini.
Yani ben anlamıyorum.
At bakayım.
Oradan iki vursan çok gülerim bu arada.
Oradan iki vurursam Eray beni vurur.
Şimdi şöyle bir ayar çekelim. Mesela aşağıya atalım. Biz ilk dört. Konu kapanır.
Abi şurada akrabalık var. Ne alaka ya baba, deli misiniz gece gece yine ne oldu yine ya?
Neydi lan bu map'in olayı?
Ben burada tek atıyorum dur.
Tek ilkine girmekti sanırsam.
Aynen.
İlkine girdim ben.
Ben de ilkindeyim.
Ananı
Bence benim girdiğim ilkti.
İyi, ben ikinciye girdim.
Oğlum ben ilk kez burada tek atamadım.
O.
Çok fazla ilkten de ama ben bir tek Vesselam'la kendimi görüyorum.
Emir nereden?
<laughs>
Kanka takip et ya yolu.
Aa Can abi.
Ha.
Tek.
Ben şimdi bir Cantu'yu izleyeceğim. O bir, bir ıh pıh sesleri geliyor Cantu'da.
Abi izleme sakın.
Yine dört vurduk.
Öyle bir şey oldu ki daha demin.
Ana burada varmış.
Kanka senin niye çıkıyor lan?
Ben de diyorum tek ilke girdim nasıl olmadı.
Eve o ilk kırmızımı vurdum kanka.
Helal lan Alp.
Vallahi.
Ne diyeyim şimdi? Tebrik mi edeyim? Madalya mı takayım?
Evet oğlum.
üç yıldır oynadığımız oyun ama.
Last map oğlum. Burada bak birinciliği veririm şu an.
Aferin.
İzle.
Rız güzel oynuyormuş ama.
Hızlıca tek at buraya.
Evet evet.
Boşuna izlemiyoruz abi.
Hızlıca sana kötü bir haberim var.
Anlaşılmadı o.
Emre abi yine beraberiz.
Ne oldu? Biz üç, üçümüz siktir yedik oyun tarafından.
Ben takım için elimden geleni yaptığını düşünüyorum.
Sen yaptın.
Ben de yaptım düşünüyorum.
Ben de yaptım bu arada.
Evet son üç sizsiniz abi.
Bakayım.
Çok iyisiniz.
Harbiden şu nasıl bir
Ya ne ara geçti Cantu abi beni ya?
Hocam biz inandırırız önce. Heyecanı ve adrenalini yaşatmak için.
Adam kazandı.
Ben, ben S S'imi aldım.
Biz önce biraz erken konuşuruz. Sonra erken konuşmamamız gerektiğini öğrenip on sekizinci roundda konuşuruz bro.
Nasıl güzel map değil mi Eray? Bak.
Vallahi o.
İğrenç abi. Bak ben tam burayı görmeyelim diye çıkıp Pummel oynayalım dedim bak. Tam bu, bu sikten, bu sikliği görmeyelim diye yani.
Abi bir de başarım kazandım. Sağ ol oyun. Çok teşekkür ederim. İhtiyacım vardı. Bir de iki atmış abi.
Baran.
Baran sen oğlum yani nasıl bir şey? Oğlum sen kimi izledin amına koyayım ya kanka? Kimi izledin ya kanka?
Evrim abi de iki atmış.
Ben, ben bu şekilde yapmıyorum bunu.
Ya abi görmen lazım bak. Her böyle bir konusu monusu açıldığı zaman işte biz böyle e, izledik hani ben oradaydım, modluk yaptım falan. Rezil herif sonuncu oldu, bir de iki atmış şurada. Lan bir atmadık ya.
Hocam uygulama kısmı başka bu oyunun ya.
İzlemekle ayrı Eray'ım.
Geçelim abi, Pummel'a geçelim.